Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bildiğiniz üzere OB43 güncellemesine bir aydan az bir süre kaldı ve ben bugünkü video içerisinde OB43 güncellemesiyle beraber gelecek olan 25 tane özelliğin 15 tanesini part 1 videosunda sizlere göstereceğim. Tabi arkadaşlar, bu güncellemeyle beraber bazı özellikler hoşunuza gidebilir, bazıları ise gitmeyebilir. Şahsen benim kendi şahsi fikrimi soracak olursanız eğer, etkinlik kesinlikle benim hoşuma gitti. Zaten bugünkü video içerisinde sizlerle beraber 15 tanesini göz atacağız. Bunların içerisinde yeni silah, yeni karakter ve oyun içerisinde olan birkaç tane değişiklik de olacak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımızı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. İlk öncelikle yeni bir silahımız geliyor. VSK-94 Sniper tüfeği. Yine ise bu sniper tüfeğini harita içerisinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Ve boyu ne kadar küçük olsa da işlevi gerçekten çok büyük. Yelek olmayan düşmana gövdeden direkt 150 vururken kafadan ise 250'ye kadar vurabiliyor. Yine ise gayet güçlü silahlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yine ise bu silahı daha detaylı bir şekilde güncelleme sonrasında da sizlerle beraber inceleriz. Bir sonraki özelliğimiz ise arkadaşlar, artık pick-up aracına 2 kişi değil toplamında 4 kişiye kadar araca binebilirsiniz. Gerçekten pick-up içerisinde de bu tarzda bir özelliğin gelmesi güzel oldu. Her zaman demişimdir, şu pick-up'ın arkasına keşke 4 kişi binebilseydik ve bu güncellemeyle beraber Garena Free Fire'da artık pick-up içerisinde de 4 kişinin binme avantajını sağladı. Şimdi gelelim arkadaşlar 3. özelliğimize. Bu 3. özelliğimizde ise yüksek ihtimalle oyun içerisinde olan bir ekipmanı kullanaraktan da oyunun en başında yere UMP ile inebileceğiz. Zaten şimdi uçaktan atladığımız takdirde ise elimizde bir adet silah deseni görüyorsunuz. UMP silahı elimizde mevcut. Yine ise bu güncellemeyle beraber de yüksek ihtimal teçhizatlardan almış olduğumuz bir eklentiyle beraber uçaktan atlarken elimizde UMP ile inebileceğiz. Evet, uçaktan başlamışken biliyorsunuz şu an oyun içerisinde uçan motorlarımız var. Mesela benim genellikle kullanmış olduğum Pegasus var. Ve oyunun da ise yeni getireceği 4 kişilik bir uçan motor olacak arkadaşlar. Yine ise bu uçan motorun da nasıl bir şeye benzediğini yine bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle uçan motorumuz bu tarzda bir şey olacak. Ve şöyle küçük bir de avantaj veriyor. Yüksek ihtimal burada FF parası verecektir size. 4 kişilik uçan motorla aşağı inmiş olduğunuz takdirde takım halinde size ekstradan bir bonus verecek. Bu da yüksek ihtimalle 200 FF parası olması planlanıyor.
Evet, biliyorsunuz bu güncellemeyle beraber Wukong için, işte Tatsuya için ya da Homer için özel bir yetenekler geldi. Yani bir nevi görünümü değiştiren bir yetenek geldi ve bunun aynısı ise bir karaktere daha, yani Sonya karakterine geliyor. Zaten şu anda orijinal Sonya'nın yeteneğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise artık güncelleme sonrasında bu şekilde özel bir görünümle de sahip olacağını söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim yine oyun içerisinde gelecek olan bir eklenti. Mantarlar kalkıyor arkadaşlar. Ama bu tarzda can kuleleri olacak. Can kulesi diyorum ama arkadaşlar bunun yanına gittiğinizde etkileşimde geçtiğiniz takdirde alan dışında veya alan içerisinde direkt canınızı ve mantarınızı dolduruyor. Bence oyun içerisinden mantarların kalkıp bu tarzda eşyaların gelmesi bence gayet iyi olmuş. Yine istediğim gibi alan dışında da yine bunları kullanabiliyorsunuz. Ve yine alan dışında ise can ve mantar haricinde en çok işimize yarayan şeylerden bir tanesi ise hız. Biliyorsunuz şu anda elektronik soluk cihazı var ve hareket hızımızı %10'a kadar 5 saniyeliğine arttırabiliyor. Yine ise bununla beraber yine harita içerisinde ise can doldurma gibi birbirinden farklı eklentilerimiz var. Yine ise arkadaşlar harita içerisinde bu tarz üstünde ayakkabı, yani koşma ayakkabı simgesi olan eşyalara tıklamış olduğumuz takdirde 10 saniyeliğinize hareket hızımızı %20 arttırıyor. Bir de bunu şöyle kullanacak olursanız eğer Alok'la beraber, bir de elektronik soluk cihazıyla beraber kullanacak olursanız eğer toplamında %45'e kadar hareket hızınızı arttırmış olabilirsiniz. Ve böylelikle de alan dışından oldukça kolay bir şekilde çıkabilirsiniz. Aynı şekilde ise Ryan diye bir Spider-Man'imiz geliyor. Spider-Man dememin sebebi ise arkadaşlar rakibe bir tane elektronik örümcek gönderiyor. Ve bu elektronik örümcek ise rakibin 40 canını alıp aynı şekilde ise hareket hızında %80 azaltabiliyor. Tabi şu an için böylesi işlevsiz bir karaktermiş gibi gelmiş olabilir. Ama arkadaşlar tam aksine gayet de işlevsel bir karakter. Çünkü arkadaşlar örümceğinizi saldığınızda örümcek 15 ya da 20 metre ön tarafına kendini kuruyor. Ve 20 metre çevresinde gelmiş olan rakip olduğu takdirde ise 20 saniye içerisinde direkt o rakibin üstüne atlayıp canını 40'a kadar bitirip hareket hızını ise 4 saniyeliğine %80 azaltabiliyor. Tabi yine bu karakter geldiğinde de oyun içerisinde detaylı bir şekilde inceleriz. Garena'dan hep yeni bir harita istiyoruz arkadaşlar. Yeni bir harita yoktur ama Siber Adaya bu tarzda bir harita eklentisi yapılıyor. Gerçekten bu normalde bu alanı bilenler varsa bilir. Oldukça boş bir alandı. Yani bu boş alanı ise bu şekilde değerlendirmeleri gayet güzel olmuş. Aynı şekilde ise arkadaşlar biliyorsunuz bu harita BR maçında olacak. Aynı şekilde ise EC maçına da gelecektir. Zaten arkadaşlar oyun içerisinde yeni harita veya harita içerisinde değişmiş olan yerleri her zaman sevmişimdir. Çünkü oyun içerisinde bize birbirinden farklı taktikler sunabiliyor.
Evet, şimdi gelelim oyun içerisinde, yani lobi içerisinde olan bir değişikliğimize. Arkadaşlar biliyorsunuz profil tarafında her zaman bir değişiklik yapılıyordu. Ve bu güncellemeyle beraber de yine profil tarafında da oldukça güzel olan bir değişiklik yapıldığını söyleyebilirim. Biliyorsunuz şu anda profil tarafına girdiğinizde ziyaretçileri görebiliyorsunuz. Artık arkadaşlar bir başkasının profil sayfasına girmiş olduğunuz takdirde ise direkt profilini görüntülediğinde kendisinin beğenmiş olduğu ya da işte nadir olarak nitelenmiş olduğu eşyaları da burada ekstradan görebiliyorsunuz. Yani kendi yapmış olduğu kombin haricinde de yine silahını, saçını ya da işte giriş animasyonunu daha detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabi bu giriş animasyonu falan göstermesi güzel olmuş ama bunu daha da geliştirebilirler. Yani kişinin silahlarını ziyaret edebilirsiniz. Ya da işte gardiyan desenleri hakkında bilgi alabilirsiniz. Yani bu tarzda ilerleyen süreçlere değişiklik yaparlarsa eğer gayet güzel olur. Şimdi gelelim bir sonraki özelliğimize, Kral Tacı. Arkadaşlar bu Kral Tacı'nın da gayet güzel bir özelliği var. Tabii şimdi bu Kral Tacı'nı nasıl alacaksınız diye merak ediyorsanız eğer bu tamamen şans üzerine. Şimdi arkadaşlar oyun içerisine, bere maçın içerisinde yere ilk inip ve ilk adamı sizin avlamanız gerekiyor. Bunu yapmış olduğunuz takdirde ise kral tacına sahip olacaksınız. Aynı şekilde ise kral tacı sizde olduğu sürece haklamış olduğunuz her bir rakipten 300 para kazanıyorsunuz. Normalde 100 iken bu özellikle beraber toplamında 300 FF parası alıyorsunuz ve 10 saniyeliğine ya da 5 saniyeliğine olması lazım. Etrafınızdaki diğer düşmanları görebiliyorsunuz. Aynı şekilde ise rakip sizi avlamış olduğu takdirde yine sizin de kral tacınız diğer rakibe geçiyor. Ve bu kral tacının da şöyle küçük bir eksi tarafı var. Yani her ne kadar ki her haklamış olduğunuz rakipten 300 FF parası kazanıp haklamış olduğunuz rakibi de direkt 5 saniye içerisinde etrafında olan düşmanları görebilseniz de arkadaşlar bununla beraber de haritadaki tüm düşmanlar sizi görebiliyor. Böyle de kötü bir avantajı var. Evet, şimdi gelelim bir sonraki özelliğimize arkadaşlar. Otomatların boyu küçülüyor. Yani bu yüksek ihtimalle sadece gökten düşen otomatlar için geçerli olacaktır. Aynı şekilde ise ev içerisindeki otomatlarda da yine küçülmeler olacak diye düşünüyorum. Böylelikle artık otomatta harcama yaparken pussanız daha iyi olur. Çünkü aksi takdirde kafanızın bir ucu dışarı gözükecektir ve rakibe açık bir hedef olursunuz. Açık hedef olursunuz derken bir aynı şekilde ise açık hedef olduğumuz araçlar var. Arkadaşlar artık araçlarda eklenti geliyor. İlk öncelikle bu tarzda bir araç eklentimiz olacak. Bu eklentiyi aktif etmiş olduğumuz takdirde direkt aracımızda bir kalkan oluşacak ve araç içerisinde almış olduğunuz hasarı ortalama %35 ya da %40'lık bir oranda düşürecektir. Bu aynı şekilde ise jeep, pick-up, canavar kamyon, motor gibi Bütün araçlarda da geçerli olacaktır. Aynı şekilde ise arkadaşlar sadece bu kalkan korumasının yanı sıra ise başka bir eklenti de araçlar için geliyor. Yani kalkan koruması olayı bence gayet güzel ama araç içerisindeyken etraftaki düşmanları görsek nasıl olur? Bence gayet iyi olur çünkü hiç değilse rakiplerin konumu hakkında araç içindeyken bir bilgimiz olur. Ve Garena Free Fire'da bunu düşündüğü için araçlar için yeni bir eklenti getirmiş ve bu eklentiyi de aracımıza takmış olduğumuz takdirde ise etrafı görebileceksiniz. Hatta size şöyle göstereyim, direkt mağaza içerisinden radar eklentisini almış olduğunuz takdirde ve bunu da direkt aktif bir şekilde çanta içerisinden çalıştırdığınızda arkadaşlar direkt araba içerisine bindiğinizde belli bir süreliğine, yani ortalama 5 ya da 10 saniyelik içerisinde bir küçük İHA kadar alanı tarayaraktan rakiplerin yerlerini sizlere gösteriyor. Böylelikle de ise yine farklı haritalar içerisinde belli başlı avantaj sahibi olabileceğinizi düşünüyorum. Araçlardan gelmişken 15. özelliğimiz olan canavar kamyon özelliğine de geçelim isterseniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anda canavar kamyon güç bakımından da gayet güçlü olan bir araç ve bu güçlü olan aracı daha güçlü, daha nasıl yapabiliriz diye düşünmüşler ve arkadaşlar artık canavar kamyonun hasar alma olayı daha da bir yükseldi. Yani arkadaşlar artık canavar kamyon içerisinde aracınızı kolay kolay patlatamazlar. Örnek vermek gerekirse 25 kuruşunda patlayan aracınız artık 30 kuruşunda patlayacaktır. Yine OB43 güncellemesiyle beraber gelecek olan 15 özelliğimiz bu şekilde. Geri kalan 10 özelliğimiz ise arkadaşlar harita içerisinde yapılan düzenlemeler ve yeni olan teçhizat düzenlemesi ve yine oyun içerisinde yapmış olan birbirinden farklı eklentiler de olacaktır. Onun için Part 2'yi kaçırmamak için şimdiden kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.